Miss Turkey iki bin yirmi bir birinci güzeli Dilara Korkmaz, Miss World yarışmasında Porto Rico'da Türkiye'yi temsil edecek. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi Finans Yüksek Lisans Bölümü ikinci sınıf öğrencisi olan Korkmaz, Porto Rico'nun Coliseo şehrinde on altı Aralık Perşembe günü yapılacak olan Miss World yarışmasında seksen beş ülke arasında Türkiye adına yarışmak için yirmi bir Kasım'da Porto Rico'ya uçtu. Yarışma gecesi ulusal kostümünü tasarımcı Fırat Neziroğlu, gece kıyafeti ise Neslişah Yılmaz tarafından özel olarak tasarlandı. Dilara Korkmaz'ın final gecesi giyeceği ulusal kostümün hikayesi ise şöyle. Tarih yeniden yazıldı. Göbekli Tepe tarihin sıfır noktası. Bildiğimiz her şey değişti. Türkiye medeniyetlerin beşiği, kilim, kumaş ve halının en eski örneklerinin ev sahibi. Fırat Neziroğlu tarafından elde dokunan bu giysi Türkiye'nin altın değerindeki topraklarını konu alıyor. Başak taneleri, çiçekler, coğrafya ve altın. Kapadokya gün doğumlarında tepelerde yansıyan renkler bu prenseslerin elbisesinde hayat buluyor. Tasarım çağlar boyunca Anadolu topraklarında yükselmiş olan uygarlıkların imbiğinden süzülerek oluşmuş Türk kadının zarafetini temsil ediyor. Emre Kaya önceki gün Etiler'de bulunan ofisinden çıkarken objektiflere yansıdı. Ayaküstü gazetecilerin sorularına cevap veren Kaya, sanatçıların sahne ücretiyle ilgili gelen eleştirilere sitemde bulundu. Etiler'de görüntülenen Emre Kaya, yirmi bir şarkıdan oluşan bir arabesk projemiz var. İbrahim Tatlıses'ten Orhan Gencebay'a, Kibariye'den Müslüm Gürses'e kadar çok kıymetli ustalarımızın eserlerini seslendirdim dedi. otuz dokuz yaşındaki şarkıcı, benim için bu durum bir ilki taşıyor. Popüler kültüre hizmet eden bir tarzım varken arabesk şarkıları seslendirmek benim için de ayrı bir heyecan ama beğenileceğinden şüphem yok ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yaptığı esprili paylaşımı hatırlatılan Emre Kaya, bu dönemde şarkı patlatmak çok zor. Tebessüm öyle bir eser oldu benim için, sözlerimin arkasındayım şeklinde konuştu. Yılbaşı konserleri için astronomik rakamlar alan sanatçıların hatırlatılması üzerine Emre Kaya, ben de o bahsi geçen rakam bandında konser verdiğim için pek yorum yapamayacağım. Her şey pahalanmışken sanatçıların rakamları niye göze batıyor dedi. Son parçası Tebessüm'ün yaptığı çıkış için iyi şarkı çiş gibidir tutamazsın benzetmesinde bulunan ünlü şarkıcı daha en başından bu eserin hit olacağını bildiğini söyledi. İnandığım bir eserdi, bir sanatçı için kaleme aldığı sözler ve yaptığı müziğin böylesine hep bir ağızdan okuması kadar gurur veren bir başka mutluluk yoktur. Uzun süre önce oyunculuğu bırakan ve yoga eğitmenliğine başlayan Zeynep Tokuş, bu yolda harcadığı çabayı ve kesitleri paylaşmayı sürdürüyor. Sınırları yine zorlayan Tokuş, son olarak esnekliğini sergilediği yeni fotoğrafını cam kenarı şekilleri notuyla paylaştı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında katıldığı güzellik yarışmasında tanındıktan sonra oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'yla boy gösterdiği Deli Yürek dizisiyle ünlenen Zeynep Tokuş artık ekranlardan uzak, sakin bir yaşam sürdürüyor. iki bin on bir yılında üniversite aşkı Erdem Yılmaz Türk'le evlendikten sonra televizyon dünyasına veda eden Tokuş, kariyerine yoga eğitmeni olarak devam ediyor. Egzersiz yaptığı anları sık sık sosyal medya hesabından yayınlayan Zeynep Tokuş paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Yogada oldukça zor bir pozisyondaki halini Instagram'dan yayınlayan Zeynep Tokuş sınırları yine zorladı. Esnekliğini de gözler önüne seren ünlü isim gönderisine cam kenarı şekilleri notunu düştü. Üç çocuk annesi olan Tokuş'un paylaşımı takipçilerinden büyük ilgi gördü. Ünlü şarkıcı İrem Derici önceki akşam Harbiye'deki Flu isimli mekanda sahneye çıktı. Birbirinden eğlenceli şarkıları seslendiren Derici'yi manken Deniz Akkaya da dinledi. Şarkıcı sahneden Akkaya'ya selam verdi, ardından da kuliste dedikodunun dibine vurduk diye ekledi. Mekandaki herkes kahkahaya boğuldu.